Merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyorum. Tek başıma tabii. Şimdi oynamaya başlayayım. Özür dilerim, yine dünkü gibi şey oluyor. Bir de ben bugün sadece bir kere çekemedim öğlenle doğru falan. Çünkü telefonda map kaybettim. Bayağı kötü oldu. Hani ben de bulmaya çalıştım. Çünkü map'te o kadar şeyim oldu ki. Hani bayağı kötü oldu. Tabii sonra buldum işte gördüğünüz gibi. Ah nedir map'i? Ay nedir şeyi? Gidelim mi? Gidelim. Oha zombi kafası var. Ne alakaysa. Ya bu köylerde hep bir tane üst üste oluyor. Hep. Ay üst üste köy oluyor. Zaten çok önemli bir şey çıkmıyor. Daha yine gireyim. Bakın burada o çıkar göstereceğim. Baya baya garip. Çıktı herhalde. Ya bugün bu sefer çıkmadı. Aa ben buraya bakmışım lan. Ya en azından obsidian biraz kazayım. İşime yarar bu obsidyenler. Bir şunlardan arıyordum. Nedir şeylerinden? İşlerinden. Bu alttakine baktıysam üsttekine zaten bakmıştım. Hani zaten nedir de su ne arasın? 60 bakı suyu varmış. Şöyle koyalım hepsini erisin. Bir dakika ben depomda nereye alıyorum bunu? Ha. Ben bir kere Nether'a şey koymuştum, su. O map bu map değildi de bir önceki map'ti ya. Ama o map'i de çok seviyordum. Dur bu videodan sonra diğerine de bakacağım ben. Diğer map'ime. O map benim şu anda düşündüğüm map'se of çok pis sevinirim. Abi o kadar çok sevinirim ki o maps bu map'se. Ay bu map o map'se. Ya o map bu map o map düşündüğüm map'se. Eskiden beni izleyenler bilir. Çok güzel bir map'im vardı. Böyle şey koymuştum. Ay yer güzeldi kısaca. Aha yandık.
İşte güzeldi yer. Böyle kendime çok güzel bir ev yaptım. Yapmıştım. O sonra işte map kaybettim yine aynı olay gibi. Bir ara. O zaman bu map'i açayım dedim. Bu map'te işte böyle oldu. Bundan da gıcık oluyorum aynı bir. Şimdi şu da direkt gideceğim. Veya şuraya gideyim ya. Burası da iyiye benziyor. Biraz kazayım, geri eve dönüyorum. Bir dakika, görüyor musunuz? Kazma oynamıyor. Rastgele kazıyorum valla. Aa, demir. Bu ne? Maden bulduk. Ve aynı zamanda da demir. Çok iyi demir konusu. Creative Survivor'da da olsam bazı zamanlar yine de iyi yani. Bazen o kadar hızlı gidiyorum ki taşları falan almayı unutuyorum böyle yerlerde. Ha, alamıyorum. Unutmuyorum da. Çok hızlı gidiyorum böyle vırr diye. Ya bu Skyland'dan çok fazla var. Gerçekten yorumlarda yazın. Kazmak dışında bir şey yazın. Onu yapayım. Chestlerin hepsine baktım tabi. Hiçbir şey yoklar. Ama hep altın işte diamond. Diamond alıyorum da altın, demir, zümrüt falan çıkarsa almıyorum. Zümrüt bir kere bir işe yaramıyor. Altınla çapa falan yapsam direkt kırılıyor. Demir de kötü oluyor.
Yani o yüzden kötü oluyor yani. Şimdi karnım aç mı? Ya. Şuradan bir yer altına gidip dinleneceğim. Bir dakika, çıkma çıkma çıkma. Geri düz git. Ya gerçekten bir düz gitseydi iyi olurdu. Bir dakika, şunlar işe yarar herhalde. Ama iki tane işe yaramaz. Dört tane lazım. Arkadaşlar bir dakika, burada bir kez şey yapacağım. Dur. Arkadaşlar geri döndüm. Sadece trenle yukarı çıktım, biraz odun alacağım. Yani bir işim vardı da o yüzden yukarı çıktım. Şurada odun var mı? Ay, şurada bir tane varmış. Bir tane iki tane eder. Oha, tahtayı ne kadar hızlı kazdı. Galiba şeyde bir sorun var. Elde. Ay şeyde, tren vagonunda galiba bir sorun var. Bir dakika, bir deneyeceğim. Mesela ne kırayım? Stone. Abo, galiba şeyden, şu neyden? Adını göremiyorum ki. Heist'ten. Bunun eşyalarını bir yazar mısınız? Sadece kazma uygulaması olduğu için <coughs> sadece kazma şey işareti olduğu için öyle dedim de gerçekten de işe yarar bir yazar mısınız? Bir de tavuk şeyini. Ay tavuk şey değil. Ama öyle ay Wither da bilmiyorum aslında. Ben çoğunu bilmiyorum. Ha şu keseyim. Orman ağacı. Ben buraya bir ara büyük bir ağaç da dikeyim. Büyük bir orman ağacı yani. Ay ya düşme be. Ha, hapse olduk buraya. Hapse olduk. Neyse, yanımda bir sürü blok var. Gelsin birisi buraya. Gelmesin ya. Ya bunlar da burada bekliyor kaç saattir. Üstlerini kapayacağım, çıkamasınlar buradan. Hiç. Bunu çıkamazlar da buradan. Bloklar olmadık sürece. Neden benim gözüme de kötü duruyor. Kömürle bile her şeyi kırabilirim. Ya abi bildiğin şey camı kazıyor sanki.
Düşünsenize bu obsidiyeni nasıl kırar? Denesek mi? Deneyelim. Yanında obsidyen var. Şöyle koy. Çünkü sadece şey zor, obsidyen zor. Ama bedrock tabii kıramaz herhalde hala. Herhalde. Herhalde. Lan vagon nerede? Ha, elimizde. Yes. Yeah. Ben bu tahtaları buraya ne için getirdim? Ya şey için. Buraya crafting table falan kuracağım. Bazen burada takılırım. Ne yapayım? Bir tane chest yapayım. Fırın da yapayım. En önemlisi. Yani neredeyse en önemlisi değil. Yani neredeyse en önemlisi. Abi bir dakika, şey yapabilirdim. Bari trenle de hızlı gitsin. Hatta şöyle bir şey yapabilir miyim? Evet. Yapacağım. Evet, şu anda işimize yaramaz herhalde. Hatta hiç yaramaz da. Buraya eşya koyacak değiliz ya. Ya. Ya abi direkt gitti bu. Direkt gitmesini istemiyorum ki. Vagon da gitti.
Bu işime yarayacak, yaramayacak. Bucket'lara gel. Sanki bir işe yarayacak da onlarda. Bak ben de hızlı gidiyor. Şimdi bakın otomatikman gelecek. Gördüğünüz gibi geldi. Düşme. Düşme. Heh, tamam. İlk seferde düşeceğini sandım o yüzden. Heh. Şimdi düzleşti. Tren yolunu gördü galiba. Hayır, o tarafa gitme. O taraf değil. Orası yok. Yok diye var. Heh, heh. Şimdi o direkt gidecek öyle aşağı kadar. Bir daha da geri dönmez. Ve son. Şimdi boşuna izletmek istemiyorum onu. Zaten gelmiş olsaydı şu anda buradaydı. Evet arkadaşlar ve burada videomuzun sonuna gelelim.